Lojistiği farklı boyutlarıyla ele aldığımız Lojistik Dünyası'ndan merhaba. Son günlerde sınır gümrüklerimizde temassız ticaret konuşuluyor. Elbette Covid on dokuz pandemisi sonrasında dünyada ticaret allak bullak oldu. Ülkeler kendi sınırlarını koruma altına aldı. İnsan geçişleri neredeyse yok seviyesinde. Peki yükler ne oluyor? Özellikle medyada bugün de Sayın Bakan'ın açıklamasıyla Irak'la temassız ticaretimiz devam ediyor dediler. Orta Asya ticareti ne durumda? Avrupa ile ticaret yapabiliyor muyuz? Elbette bir numaralı konumuz, gündemimiz sağlık, insan sağlığı, ancak ticaretin de bir şekilde yürümesi lazım. Hadi ticareti bir kenara bıraktık. Özellikle sağlık, sağlık ham maddesi, ilaç, koruyucu malzemeler, bunların da dolaşımı şart. Avrupa Birliği bu konuda tedbirler aldı. Peki bizim kapılarımızda durum ne merkezde? Bütün bunları konuşmak üzere U N D İcra Kurulu Başkanı'nı sevgili Alper Özel'i konuk ediyoruz. Her ayın son çarşambası zaten doğal konuğumuz. Bugün bir parça koronavirüs sonrası alınan tedbirler ve bunun lojistiğe etkilerini konuşacağız. Ama önce bir haber turumuz var, sonrasında birlikteyiz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Mehmet Cahit Turhan yerine Adil Karaismailoğlu atandı. Ticaret Bakanı Pekcan, Covid on dokuz tedbirleri kapsamında Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu'nun iki bin beş yüz ton kapasitesiyle ticaretin hizmetinde olduğunu ve talep halinde altı bin tona çıkarabileceğini açıkladı. Karasu-Köstence Roro hattı iki Nisan Perşembe günü ilk seferiyle start alacak. Uluslararası Nakliye Derneği alkış zinciri başlattı. Hashtag şoförlerimizi alkışlıyoruz etiketi açarak sürücülerin böylesi zor bir dönemde büyük bir özveriyle çalışmasının her türlü takdirin üzerinde olduğunu belirtti. Uluslararası Nakliyeciler Derneği'nin paylaşımı kısa sürede büyük ilgi gördü. Başta sürücüler olmak üzere lojistik sektöründe çalışanlar etiket üzerinden paylaşımlarda bulundular. Covid on dokuz tedbirleri kapsamında bir Mart'ta yolcu giriş çıkışına kapatılan Habur sınır kapısında ticaret tampon bölgede konteyner, dorse ve şoför değişimi yoluyla temassız olarak sürdürülüyor. Konteyner gemi hatları koronavirüs sonrası Çin'den arz şokuna hazırlanırken Avrupa'nın virüs sebebiyle duran ekonomisinin açılmasıyla talep şoku da yaşanabileceğini duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri'nde petrol fiyatları bu yıl yüzde altmış üç oranında düştü. Brezilyalı petrol üreticisi Petrobras üretimini günde yüz bin varil oranında düşürüyor. Dünyanın en büyük eldiven üreticisi Malezyalı firma, mali yılının ikinci yarısında yüzde kırk kar artışı beklediklerini açıkladı.
Alper Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey.
Yine virüs, yine gümrüklerde tedbirler, taşımacılık nereden nereye gidiyor? Öncelikle haberlere konu oldu. Bugün yine Sayın Bakan'ın açıklaması var. Temassız ticaret sürüyor diyor. Nedir bu temassız ticaret? Nerede yapılıyor?
Şimdi e, Avrupalar da buna bir isim buldu. Contact Free Trade diyoruz artık buna. E, çok ilginç. Avrupa Komisyonu da bu konuda biz, bir talep biz, bize bir sordular. Bu Contact Free Trade'le kastettiğinizde de bize de örnekleri anlatır mısınız? İşte yaptığımız şemayı da onlarla paylaştık. Onlar için bir fikir olabilir Contact Free Trade ama amacımız e, çekiciyle römork değişimi ya da sürücü değişimini temassız yapabilmek.
Sınır geçişlerinde insan geçmiyorsa yük geçsin diyoruz.
Sınır geçişlerine. İnsan geçmiyorsa aynen. Habur sınır kapımızı bunu çok güzel uyguluyoruz. Güzel bir rakama ulaştık. Yaklaşık günlük bin çıkışımız var artık Habur'da. Yani e, araçlar geliyor Habur'da sıfır noktasında, tampon bölgesinde. Karşıdan bizim Iraklı sürücüler, e, bizim sürücü iniyor. Karşıdan Iraklı şoför gelip alıp içeriye taşıyor ve orada içeride kendi dağılımı gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla böyle bir... E,
U N D olarak ne yapıyorsunuz siz orada? Neyi üstlendiniz?
şimdi üstlendiğimiz şu, orada operasyon biz üstlendik. kırk bir elemanımız orada çalışıyor. Tabii.
Sınırda, U N D çalışanı.
Aynen yani ama bunlar tabii gümrüğümüzün e, kontrolünde çalışıyorlar. Bir yirmi beş kişi Irak tarafında var. Kuzey Irak tarafında da e, on dört kişi de e, Türk tarafında. E, bu o, buradaki koordinasyonu sağlıyorlar. Orada saha görevleri var. Tırların koordinasyonu sağlıyor ve birbirini kavuşturuyorlar sürücülerin aracı. Dolayısıyla böyle bir e, desteğimiz var.
Tabii Ticaret Bakanlığı, özellikle Gümrük Teşkilatı'nı burada bir anmak lazım.
Kesinlikle.
Gerçekten böyle sınıra kalkan oldular. Ee, yine ticaret aksamasın diye e, bu işi sürdürüyorlar. Kapıkule'den biliyorum, Habur'dan biliyorum. Ve Ticaret Bakanlığı bu süreci iyi yönetti. Hani Sağlık Bakanlığı çok ön planda gerçekten. Ama Ticaret Bakanlığı bu uluslararası ticaretin aksamaması için gümrüklerde çok yapıcı yardımlar e, sergiliyor. Öyle görüyoruz.
Kesinlikle gümrük müdürlerimiz, özellikle bölgedeki sınır kapı gümrük müdürlerimiz hakikaten yirmi dört saat, neredeyse yedi yirmi dört saat destekleri full var ve bunu hissediyoruz. Onlar için çok teşekkür ediyorum.
Demiryolu için de şu konuşuluyor. Yani işte insansız, orada da bir temassızlık var. Nasıl? Tren normalde önde gidip vagonları katarı çeker götürür. Bu sefer arkadan tren vagonları itiyor. İran sınırına geçiyor onlar.
Geçiyor, atıyorlar.
Sonra İran'dan başka bir kat, şey, marşandiz bunu alıyor ve İran tarafına götürüyor. Bu dönem böyle geçilecek. Peki hani diyelim Irak'ı çözdünüz. Bin araç fena değil. Normali kaçtı bunun?
bin beş yüzdü, bin beş yüzdü normal yıl zamanlarda ama o, o sistem oturdukça o rakam artacak.
E, ticaret de azalmış olabilir mi bu dönemde? Çünkü sanıyorum Kuzey Irak'ta olağanüstü hal var, sokağa çıkma yasağı var.
Evet, sokağa çıkma yasağı var, şehirler arası iletiş şey yasakları var vesaire.
Orada da mal taşıma, taşınacak mal azalmıştır.
Ee,
Sanıyorum birikmiş kuyruklar ancak eriyordur şu an.
şu an o kuyrukları erittik, erittik. Ee, yavaş yavaş tekrar eski düzenine kavuşacağımıza inanıyoruz yani.
Yani ticaret dolayısıyla düşüşte olacaktır doğal olarak. E, Sayın Bakan yanılmıyorsam yarın ihracattaki düşüşleri açıklayacak. Güzergah bazında, ülke bazında bunları göreceğiz.
Peki bir Orta Asya konusu var. Aslında nihai durağımız Avrupa Birliği ile ticaret ama Orta Asya ne durumda? Ee, ne yapıyorsunuz Orta Asya?
Şimdi Orta Asya aslında benzer, şimdi bu e, temassız ticareti yaygınlaştırmamız lazım. Orta Asya için de bu önemli. Şimdi özellikle Gürbulak sınır kapısında da bu uygulamayı yapabiliriz.
İran'la aramızda.
Aynen öyle, İran'la yapabiliriz. Çünkü bunun için teknik şartlarımız müsait. E, e, dolayısıyla bunu orada yaygınlaştırmak, yani açıkçası bir, bir ara başlamak istedik, sonra itiraz geldi. Bu itirazın nereden geldiğini de bilmiyoruz açıkçası. Dolayısıyla Gürbulak'ta da bu, bu sistem başlatmamıza fayda var. Çünkü İran bizim için e, önemli bir ticari partnerimiz. Önemli bir ticari partnerimiz. E, tabii Orta Asya ulaşımda da İran bizim için önemli bir partnerimiz ama e, İran'la da bunu yapabiliriz. E, Gürcistan sınırında da belki bunu benzer bir uygulama, Aktaş sınır kapısında olabilir. Çünkü alan müsait. Çünkü on dört gün denen bir sürec, sürecimiz var sürücülerin takıldığı. Bunu da yaygınlaştırma konusunda e, bir çabamız olması lazım.
Yani İran'la te- te- temassız ticaret şart gibi görünüyor.
Evet.
Ee, o da önemli bir ticaret partnerimiz.
Kesinlikle.
Yani ben yine yola takılan, ilaç ham maddesi taşıyan araçlar olduğunu biliyorum. Taşınması zorluğu. Bir de bir de zaten yol tek olduğunda, şu anda demir yolu, eminim fiyatlar iki üç katına çıkmıştır. Öyle mallar var ki yükte e, ağır, pahada hafif mallar. Bunun taşıması iki bin dolarsa satar konuşuluyor. Dolayısıyla, dolayısıyla bir şekilde temassız yol denendiğinde bir defa ucuz e, taşıma sayesinde ve zamanda taşıma sayesinde ticarette yapılabilir. Şimdi peki İran, bir de bir ticaret bakış açısıyla baksak şimdi buna. Ee, İran şey yapmıyor mu? Yani şu anda Türkmenistan kapısını kapattı.
Kapattı.
İran Türkmenistan'dan, Kırgız, Özbekistan'dan, Kazakistan'dan bir takım mallar alıyor.
Malları var. İthalatı var, evet.
İthalatı var. Bunların ihracatı var. Bunlar şimdi gidemiyorlar. Ee, pekala Pakistan, Afganistan kapıları kapalı. Zaten Çin'de ilk virüs çıktıktan sonra Çin'den sipariş olan insanlar paketleri, poşetleri bile açamıyorlar. İran şüphesiz İran şeyden e, alımını da durdurmuştur. Sanıyorum İran'ın tek alım yapabileceği yer Rusya, Hazar üzerinden bir kanalı vardır.
Hazar çünkü, evet.
Hazar'daki limanlardan. Bir de Türkiye.
Türkiye.
Yani Türkiye aslında bu temassız ticareti başlatabilirse e, belki yani bir ticaret fırsatı da oluşabilir diye düşünüyorum.
Orada çünkü şöyle, yani İran'ın aldığı ülkelerden şu an mal tedarik olmak, bu ne aldıysa onu tespit edip acaba biz satabilir miyiz İran'a?
Böyle bir şey yaptınız mı?
Bunu yaptık, onun bir strateji bir planlamasını paylaştık Ticaret Bakanlığımızla. Dolayısıyla İran nereden ne aldı?
Onu bakıp biz acaba buna satabilir miyiz, biz verebilir miyiz? Dolayısıyla orada bir fırsat var. Var. Var, onu değerlendirmemiz lazım. Ama tabii Orta Asya ticaretimiz özellikle Türkmenistan'ın hiçbir surette araç kabul etmemesi bizi aslında zorluya, zor duruma soktu. Şimdi tek alternatifimiz özellikle Kırgızistan, Tacikistan, Kazakistan, Özbekistan ulaşmanın tek yolu artık Kazakistan üzerine transit geçiş izniyle veya Rusya üzerine gerçekleşebilir. Dolayısıyla özellikle Kazakistan için bir transit geçiş sayımızı, belgemizi arttırmamız lazım. Rusya için transit geçiş sayımızı arttırmamız, belgemizi arttırmamız lazım. Aksi takdirde Orta Asya ticaretimiz bunlarla kilitlenecektir.
Yani Türk dünyasının aksakalı Nazarbayev'e, aslında onun yerine yeni devlet başkanı da geldi ama Tokayev geldi.
Jomart Tokayev, Cumhurbaşkanımız, evet.
Ee, onlardan da bu desteği istemek evet. lazım ama tekrar ediyorum, hem Türkiye'den hem bu ülkelerden aldıkları ürünler vardı. Bunları biz vereceksek daha fazla verebiliriz.
Verebiliriz.
Bizden bugüne kadar almayıp da buralardan aldığı ürünler vardı belli.
Verebiliriz, aynen.
Biz verebiliriz. Bunlar TİM'in ve D İK'in de yo- yoğun bu listeler üzerine çalışması lazım. Evet. Sanıyorum Türk-İran İş Konseyi'ne burada görevler düşüyor.
Evet, düşüyor, evet.
Ee, yani dediğim gibi ekonomi bir şekilde yürüyecek. Peki e, Batı'yla ne durumdayız? Yani e, Batı dünyası bizim ticaretteki en büyük partnerimiz ve ciddi bir para, miktarda kırk iki milyar dolarlık malı da siz taşıyorsunuz.
kırk iki milyar dolar kırk iki mi taşıyoruz? Dolayısıyla Batı'da çok önemli. Ancak Batı'da şimdi şu sıkıntılarımız şu yönde baş gösterdi. Vize sıkıntımız. Birinci derecede bu. Çünkü çünkü hem vize konsolosları kapandı. Bildiğiniz gibi vize alamıyoruz. Dönemeyen sürücülerin vize Schengen bölgesi kaldıkları için e, oturum süreleri aşma sıkıntıları var. Dolayısıyla onu çözmemiz lazım. Bu bir. İki, şimdi Türkiye gelişte biliyorsunuz bizim yasaklı ülkelerimiz var ya riskli koyduğumuz ülkelerimiz var. Bunun içinde Almanya'sı var, Polonya'sı var vesaire vesaire var. Şimdi bunlar da her e, bundan sürücü Türkiye alınmıyor.
Yabancı ülke sürücüleri sınırdan girmeden önce on dört gün sınırda bekle deniyor.
Evet, yani veya riskli ülkeden geliyorsa hiç alınmıyor. E, riskli ülkeden gelmiyorsa veya o riskli ülkeden dönüyorsa on dört gün karantina süresini bekletiyoruz. Şimdi burada da bizim üyesi olduğumuz birliğin içerisinde WhatsApp grubumuz var ve şimdi şurada WhatsApp grubunda sürekli Türklere de karşı biz bunu uygulayalım diye böyle bir kampanya var. Yani Türkler bizi bırakmıyorsa biz de Türklere bırakmayalım şeklinde bir kampanya var.
Ne diyor? Macar diyor ki ben de almayacağım. on dört gün ben de bekleyeceğim.
Yani ben de ben de beklesin. Yani Türkler, Slovak da öyle, Ukrayna'da aynı keza.
Slovak diyor ki ben de.
Hatta bugün Ukrayna'da e, özellikle Ukrayna sınırında Ukrayna sürücülerin sınırı kapattı ve Türk sürücü geçişini engellemeye çalıştıkları bilgisi alıyoruz. Büyükelçimiz bu konuda bilgi sahibidir. E, dolayısıyla böyle bir takım eylemler ve tepkiler doğmaya başladı. Açıkçası bunun da bir şekilde e, yabancı açılarında çözülmesi gerekiyor. Aksi takdirde eğer her ülke bizim gibi de uygulamaya geçerse o zaman hiçbir aracımız hiçbir ihracatı taşıyamaz duruma gelecektir.
Peki bu, bu şekilde kapıdan alsak bu arkadaşları, hemen girseler, orada bir temassız ticaret alanı oluşturulsa, evet ülke içlerine gitmeseler, hatta Türkiye'ye gelen şoförler de yani evlerine barklarına gitmek yerine bu seferlik ya karantina eve gitme, gitme niyeti varsa karantinaya alınmalı bir yerde, bir yurtta, öğrenci yurdunda, otelde.
Ya da dönecekse de bir iki gün o izole bölgede tutulsa ve temassız römork ticaret yapısı olamaz mı?
Olabilir, olabilir. Yani bunu e, düşünelim ve önerelim. Yani açıkçası aksi takdirde bu tepki kriz olacak.
Uluslararası bir kriz oluyor.
Yani bu tepkiler büyüyor, bunu hissediyoruz ve her görüştüğümüz yani yabancı nakliyeci biz Türklere de engel konulması yönünde hükümetimize baskı yapıyor şeklinde cevaplar alıyoruz.
İlginç. Çünkü bunu yapmazsak sanıyorum onlar bir uygulama başlatacaklar. Onlar sonra bu uygulamaya geri adım attırana kadar her birine biz bir sürede ondan sonra geçecek.
Tabii, tabii zaman kaybedeceğiz.
Bu işi ha, büyütmeden bu da bir, bir konu olarak karşımızda. Peki şimdi batıya giderken tabii batıda sefer süreleri uzadı, kontrolleriniz falan arttı filan. En önemli sorun olarak ne var şu anda sektörün önünde batıya gidip gelişler, gidiş gelişlerde?
Şimdi, şimdi rakamlarda da biraz bahsedeyim, sorun orada daha iyi anlaşılacaktır.
Tabii.
Kapıkule hatırlarsınız birkaç program öncesi hep derdik Kapıkule rekorlar kırıyoruz, bin iki yüz bin üç yüz çıkış falan. Şimdi o bin iki yüzler dün itibariyle beş yüz otuz düştü. Yani yarısından fazla azalma var Kapıkule sadece ihracat çıkışımızda. Diğer kapılarda benzer sorun durumlar var. Yani ihracat çıkışlarımız gittikçe azalıyor, azalıyor, azalıyor. Bunun nedenleri biliyorsunuz. Türkiye'deki üretim ara verilmesi, siparişlerin ertelenmesi.
Avrupa'daki üretim.
Tabii orada var <clears throat> üretim ara verilmesi.
Otomotiv durdu.
Siparişler üç dört aya örteleniyor vesaire. İşte vize konusunda sıkıntımız var. on dört gün karantinada olan sürücülerimiz var gibi. Bunun hepsi sarıldığımız zaman bu ortaya çıkıyor bu rakam.
Peki ben şimdi bu programa gelmeden önce bir Kapıkule'den bilgi alayım istedim. Kapıkule'de yedi yüze yakın araç da on dört gün süresinin dolmasını bekliyormuş.
Evet.
Yani şöyle, bunlar Türkiye'ye gelmişler. Tekrar yurt dışına gidecekler. Mesela bir tanesi dokuz gün doldurmuş, beş gün daha Kapıkule'de duracak. E zaten bu adam dışarı gidiyor. Ne diye bunu durduruyoruz? Mesela Bulgar durdur bana gönderme mi diyor?
Yok öyle bir şey demiyor. Hiçbir şey demiyor. Biz gönderelim. Bizim amacımız o.
Diye.
Göndermek. Çıksın. Çıksın.
Yani vay Türkiye'ye bak hasta hasta adam göndermiş derler diye endişemiz.
Yok, yok. Zaten sağlık kontrolü yapıyor. Bütün tabii zaten Avrupa Birliği içerisinde de her sınır geçişinde mutlaka ateşler ölçülür, sağlık kontrolü yapılır, öyle devam sağlanır.
Her türlü kontrol yapılıyor.
Ama Avrupa çıksın.
Ya çıkacaksa adam aslında yani köyüne gidecekse on dört gün bekle sonra git demek sanki daha doğru.
Daha riskli.
Biz ama on dört gün bekle sonra gir dememiz lazım.
Yani köyüne gönder. Evet, aynı.
Biz sanki köyüne gideni gönderiyoruz git köyüne yat diye.
Git köyüne yat, daha riskli oluyor. Yani varsa da köyüne gidecek. Belki orada bir risk şey yapacak.
Gidiyor. Bu, bu meseleye bir bakışa ihtiyaç var ama dediğim gibi şu anda yedi yüz araç yani yirmi metreden on dört kilometre kuyruk sırf on dört günüm dolsun da sağlam olduğumu ispat edeyim de öyle İtalya'ya gideyim diye bekleyen bir grup var.
Kesinlikle.
Ya biraz hicvettik ama sanki orada bir mantık hatası var gibi.
E, dolayısıyla, evet, öyle, öyle. Ama Avrupa Birliği uygulanan baktığımız zaman Avrupa Birliği bu kadar bu kadar yasaklamalara rağmen bütün sınır kapılarını kapattılar yolcu taşımacı, uçak seferleri durdu, aşağı indi vesaire.
Orada nasıl?
Ancak diyor ki bütün yasaklamalardan eşya taşımacılığı hariç, hariç diyor.
Hariçtir.
Yani bir şekilde o taşımacılığı, o mal akışını ayakta tutmaya çalışıyorlar. Ee, Avrupa Birliği'nde anladığım kadarıyla beklentisi Türkiye'den de bu yöndedir. Yani bu akışı ayakta tutun diyor. Aksi takdirde Avrasya ticaretinde Türkiye çok önemli rol oynuyor. Bunun aksamasına neden oluyor şeklinde böyle ifadeler var.
Bu yönde talepler yok mu? <clears throat> Uluslararası kuruluşlardan talepler yok mu?
Var, var, var. Hepsi geldi, taleplerden geldi.
Bakan.
Bakanlıklarımıza iletildi bu talepler ama talepleri bu on dört gün uygulamasının bir şekilde e,
Kapıda bir temassız, yani tekrar ediyorum. Ha buradaki temassızın buraya da taşıması.
aynen öyle.
Peki bu vize konusu nedir yani? Ne olacak?
Vize konusunda e, A B Komisyonu nezdinde çok büyük girişimlerimiz oldu. En sondan da bir iyi bir haber geldi A B Komisyonu'ndan. Şimdi A B Komisyonu diyor ki, konsoloslukla kapattınız tamam ama bazı meslekler saymış. Bu meslek için sürücüler de var. <clears throat> Bu yani bu meslekler için vize verilme işlemi devam ediniz diyor. Bunlar önemli meslekler bir. İki, Schengen bölgesinde varsa ve süresini aşmış ise gitsin yerel ülkedeki karakol olabilir, ülkeden ülke değişir, belediye olabilir. Gitsin başvursun, vizelerini uzatsın. Hatta diyor altı aylık uzatın diyor vizeleri. Bunu söylüyor. İki, üç, e, ülke başvurunu yapıldığı zaman da bu krizden dolayı aşırı oturum süresini dikkate almayın ve ceza kesmeyin diyor. Dolayısıyla bu önemli bir gelişme. Birazdan bunun duyurusunu yapacağız. Özellikle Schengen bölgesinde olan sürücülerimiz gitsinler, ilgili ülkenin yerel makam başvurup vize süresi uzun başlatsınlar. Bu bir.
Yani şimdi geçen hafta demeç, bu yönde basında bir demeç yer almıştı. A B'yi bunu uzatmaya davet ediyoruz diye.
Evet.
Hatta benim ağzımdan <laughs> yayınlamıştı.
Aynen. Sizin ağzınızdan. <laughs>
Benim öteki misyonum gereği o taraftan yapmıştık. Sizin de Brüksel nezdinde girişimleriniz oldu.
Evet.
Komisyon başkanı iletişimde bulundunuz ve sonuçta U N E de bunu kabul ettirdi, öyle mi?
Öyle, öyle, öyle. Hatta A B Komisyon Başkanı van der Leyen'e de retweet de ettik bu konuda. Lütfen gerekli desteğinizi verin bu konularda diye. Dolayısıyla bunun faydası.
Komisyon diyor ki şimdi, ey A B ülkeleri.
Aynen.
Ülke ülke göndermiş. Almanya'da diyor ki Yabancılar Dairesi'nde, Fransa'da kaymakamlıklara, şurada şuraya, burada buraya başvurun.
İşte hangi daire hangi
Gidin vizenizi size gelen yabancı Türklere diyor. Türklere de kastediyor.
kastediyor? Bütün.
Vizesini, vizesini uzatın bu adamların.
Aynen.
Taşıma aksamasın diyor.
Aynen.
Bunu duyuracaksınız.
Bunu duyuracağız.
Bunun müjdesini de buradan vermiş olalım.
Verelim iş, yani verelim başvurusunu, aksi durum karşı lütfen U N D bildirse biz tekrar komisyona e, başvururuz bu konuda.
Ne yapacaksınız? Şu ekli komisyondan gelen İngilizce yazıyı koyacaksınız herhalde.
Tabii tercümesi var, koyacağız.
Bütün firmalara vereceksiniz.
Tabii.
Şoförler onu alacak eline.
Aynen öyle.
Gidecek pasaportu da başvurup süremi uzatın
E, ben dönemiyorum, işte sınır kapıları çok yoğun, işte benim gecikmem var, vizem bitti, lütfen uzatın diyecek.
diyecek. Bitmemiş de olsa on on beş gün kalmış.
Bitmemiş de olsa on beş yıl bir uzatı, uzatma lazım bir. Türkiye içerisinde de diyeceğiz, işte onlar da uzatacak.
Vizesi bitmiş olanlar ne yapacak?
Diyor ki cezai müeyyide uygulama diyor. Cezai müeyyide adam yani yok, Schengen bölgesi bulunan.
Konsolosluklar kapalı. Nereden yapacaklar?
Buradakiler de diyor ki Konsolosluklarınızı açın, belli saydığımız meslek grupları var, içinde sürücüler de var. Bunlara vize vermeye devam ediniz diyor. Varsa yine bir önceki seyahatinden gecikmesi, şusu vesaire bu kriz döneminde bunu da cezalandırmayın, göz önünde bulundurmayın diyor, vizesini verin diyor. Özellikle birkaç sayıda meslek grupları var. Bunun için sürücülerimiz de var.
Şimdi U N D olarak, bir dernek, sivil toplum kuruluşu olarak girişimleriniz var. Avrupa Birliği'nde de bu karşılık gören bir konu yani.
Evet.
Mühim bir konu. Peki bu konuda şimdi yerelde de girişimleriniz olacak. Bu konuda kamudan bir beklentiniz var mı? Herhangi bir kamu kuruluşundan, bakanlıktan?
Dışişleri Bakanlığımız, birinci beklentimiz Dışişleri Bakanlığımızın özellikle eğer vize konsolosları açılamıyorsa, çünkü bir geçici temsilciliği de bu yapabilir vizeden, belki bir ülkenin vize konsolosluğuna görüşüp seçilip en azından sürücü başvurularında derneğimiz üzerinden de olabilir bu. Biz evrakları sürücüden alırız, kontrol ederiz.
Topluca.
Topluca doğru evrakları da gider ilgili konsolosluğun vize dairesine teslim ederiz.
İlgili kuruluşlar, İDATA var, birileri var. O, onu dağıtsın konsolosluklara.
İşte ve kimse veya o dağıtsın şey ve sürücülere bir an önce vizelerini versinler. Bu konuda Dışişleri Bakanlığımızdan bir talebimiz olacaktır.
Kalış süresi de bitmişse onu da ekleyecekler tabii, değil mi?
Evet. Evet.
Bu büyük bir iyileşme müjdesini de bizim programdan vermiş olalım. Ee, sektör bu konuda cevap bekliyor. Peki bu gemiyle gidenler var. Malum Avrupa'ya, İtalya'ya, Fransa'ya, Türkiye'den, İstanbul'dan, Çeşme'den ve Mersin'den <clears throat> tırlar, sürücüler binip gemiyle gidiyorlar.
Evet.
Şimdi yolcu taşıması yasak ve bunlar arabalarıyla beraber gemiye binemiyorlar. E, uçakla geliyorlar, uçağa binemiyorlar.
Binemiyorlar. Evet. Evet.
Durum nedir?
Şimdi e, özellikle Trieste ve Sete Limanı'nda sürücülerimiz var. Bu işi operasyon ilgili Roro, evet İtalya, Fransa'da.
İtalya ve Fransa mı?
Bu operasyon ilgili e, Roro şirketi yürütüyor. E, biz de girişimlerimizi yaptık hem Sağlık Bakanlığı nezdinde hem Dışişleri Bakanlığımız nezdinde. Şimdi orada bulunan sürücülerimizin ülkeye getirme yönünde de gerekli talimatlar bildiğim kadarıyla Türk Hava Yolları'na geçilmiştir. Ee, Yakın zamanda bir uçak da özellikle Sete'den kalkacak, şey gelecek sürücülerimiz için bir uçak ayarlanacaktır. Bu da bu hafta içerisinde belli olacaktır bu, bu uçağımızda. Trieste'de olanları büyük ihtimalle otobüsle Sete Limanı'na getirilmesi söz konusu olabilir. İşte oradan da bütün toplanıp
Avrupa'da otobüs yolculukları yasak, ciddi zorluklar var.
yolcu, yolcu, yolcu belki Büyükelçiliğimiz girişimler nezdinde o ilgili olarak şekilde görüşüyor.
Özel izinle, bir konvoyla.
Evet, özel izinle, çünkü bunlar belli niçin gittikleri belki sağlanabilir. Bir, bir parti sürücümüzü Avrupa, Avrupa'dan getirmek istiyoruz. Özellikle liman, Trieste Limanı'nda ve Sete Limanı'nda kalmış olan sürücülerimiz yaklaşıyor. Yaklaşık bir yüz şoförlük bir listemiz var. Bildiğim kadarıyla da buradan kalkacak uçağımız da burada yaşayan Fransız vatandaşlarını da Fransa'ya götürecek, bırakacak. O da aynen Türk şoförler geri gelecektir. Ama orada uçakta da bir takım kısıtlamalarımız var. Ee, zannedersem böyle üç kişi yan yana oturma konusunda bir sıkıntı var. Mutlaka arada bir boşluk olması gerekiyor diye biliyorum. O temas, yakın temas olmasın diye. Dolayısıyla bir yüz seksen kişilik uçak belki doksan yüz şoför alabilecektir. Ee, bu konuda gayretlerimiz devam ediyor. İlgili Roro şirketi de bu konuda aktif çalışıyor, onu söyleyebilirim.
Siz geçen hafta Kapıkule ziyareti yaptınız. Kapıkule Avrupa'nın en büyük, Avrupa'ya açılan en büyük kapımız.
Evet.
Orada durum nedir? Gümrük personeli, polisler, e, güvenlik tedbirleri, sağlık tedbirleri anlamında nedir?
Yani gittik <laughs> gittik gördük.
Hazırlıklar?
Arkadaşlar hepsini, hem polis memur arkadaşlarımız, hem gümrükteki hem baş müdürümüzü, hepsinin moralleri yüksek gördük ve gayretli gördük. Zaten çok uzun bir kuyruk vardı hatırlarsanız. O kuyruğu da en kısa zamanda erittiler, erittiler. Dolayısıyla motivasyonu yüksek gördük. Onlar için çok teşekkür ediyoruz. Kolay değil. Zor bir bölgedeler, zor şartlarda çalışıyorlar. Biz de her türlü desteğimizi de verdik. Bir takım malzeme desteğimiz de oldu. Yani bütün kapıları oldu, sadece öyle değil. Dezenfektan tutun, maske desteğimiz hep oldu. Hepsini yaptık. Bir de şu vardı, hatırlarsanız geçen haftalar çok uzun kuyruklar vardı, otuz kırk kilometre. Biz de bir kampanya başlattık. Hem Kızılay'ımızla birlikte hem Bulgar Kızılhaç ile birlikte ortak kumanya dağıtım yaptık. Özellikle Sofya Büyükelçiliğimiz çok gayret gösterdi. Burada Sayın Büyükelçimizle ekibine çok teşekkür ediyorum. Bu kumanya dağıtımında çok aktif rol aldılar.
E, Alper Özel, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye için önemli bir konu. Gerçekten pandemi, insan sağlığı bir yönüyle. E, ama tabii ki bu ticaretin taşımanın da durmaması lazım. Avrupa'da her şey duruyor, taşıma durmuyor.
Durmuyor.
Bütün kolaylıklar taşımacılara sağlanıyor. Ve Avrupa'da pankartlarla karşılanıyorlar. Gracias transportistas diye afişler var. Almanya'da halk otoyollar üzerinde yiyecekler, sular bırakıyor şoförler için. Bizim bir geleneğimiz oluşuyor. Geçen haftadan başlatmıştık. Ee, sağlıkçılarımızı alkışlıyoruz. Onlar baş tacı. Ancak şöyle düşünün, ilk gün yaşadık, millet marketlere koştu, raflar boşaldı. Ertesi gün gittiğinde raflar doluydu. Büyük moral.
Doluydu.
O da boş olsaydı moral çöküntüsü devam ederdi. Dolayısıyla e, o rafları dolu tutan lojistik sektörüdür. Yine geleneğimizi sürdürelim biz. Bu programı da yine alkışla e, bitirelim.
Alkışlar. Lojistik çalışanı hepsini.
Lojistik çalışanlarına, emektarlarımızı alkışlayarak programımızı bitirelim.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.